Tamam. Tamam mı?
Tamam. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft oynuyoruz. Aa, Herobrine gene beni hapsetmiş arkadaşlar. Kesin bu Herobrine'in işi arkadaşlar. 3 gündür bana musallat oldu. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Ha? Burada bir tane demir kapı var. Ana altımızda da lav var. Ben bu lava gitmeyeyim. Şu sandıkta ne var? Sandığa bakalım arkadaşlar. Yemek ya, acıkmıştım ben de. Buradan kurtulmanın bir yolunu bulmalıyız arkadaşlar. Ne yapacağız? Evet arkadaşlar, buradan kurtulamazsak biteriz biz arkadaşlar. Ömür boyu burada kalmak istemiyorum. Neyse arkadaşlar, biz hemen hemen videoma abone olun, like atın ki buradan kurtulalım. Evet. Ne zaman çıkacağız? Belli ki arkadaşlar bize parkur hazırlamış. Bakar mısınız şuraya, pistonlar mistonlar var. Acaba nerede bu Herobrine? Onu bir görsem var ya, ağzını yüzünü kıracağım. Altımıza niye laf koymuş bu adam ya? Öldürmek mi istiyor bu bize? Uf, arkadaşlar ne yapacağız biz? Açın kapıyı lan. Aç kapıyı gardiyan. Diklerim bir andan. Neyse boş verin. Evet arkadaşlar, buradan kurtulmamız için bir like, bir abone lazım bize. Lütfen arkadaşlar kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Aa, şalter verdi bize. Bakalım. Aa, hem de 64 tane şalter verdi arkadaşlar bize bu. Bu ne la? Evet arkadaşlar, buradan hıp hızlı koşmamız gerekiyor. Ama arkadaşlar durun, öncelikle ayarlardan gitmemiz lazım. Şeyimizi düzeltelim. Evet arkadaşlar, giriyorum.
Evet arkadaşlar, hemen ayarlarda şu şeyimizi düzeltelim. Birinci şahıs. Hesap video. Üçüncü şahıs, birinci şahıs yapalım arkadaşlar. Parkur yaptık ya arkadaşlar. Yoksa arkadaşlar şimdi ne yapacağız ki burada? Hızlı geçmemiz lazım. Oh be. Şükür Allah'ıma ya Rabbim. Arkadaşlar burada bir fıçı var. Acaba bu fıçının içinde? Aha. Tahta kürek bulduk. Ne yapacağız? Bu çimeni kazacağız galiba. İçeri doğru kazacağız. İnşallah bir şey yoktur. Bakalım. Meşale de yok ki aydınlatalım. Meşale yok ki arkadaşlar. Ben bunu nasıl aydınlatacağım? Şurayı kazalım da arkadaşlar, bize acilen bir meşale lazım. Hey Herobrine, sesimi duyuyor musun? Çabuk bana bir meşale ver. Çabuk. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz, ayıp ayıp arkadaşlar ya. Parkur hazırlıyor bize, bir meşale vermiyor. Ne yapacağım ben şimdi, karanlıkta kaldım. Evet arkadaşlar, Herobrine'dan istedik çok şükür. Aha, bize gece görüşü verdi. Kaç tane? Bir dakika mı? Hemen bir dakikada burayı nasıl tamamlayayım? Burayı kazıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ana, yanlış yöneymiş arkadaşlar. Şimdi biz bu tarafa kazıyoruz. Arkadaşlar Herobrine bizim nereden anlayacak ya? Evet, burası da Nether yeri arkadaşlar. Biz nereden anlayacağız? Buradan da toprak şeyi varmış. Aa, buradan da çıkış var. Durun arkadaşlar, hemen gidelim hemen arkadaşlar. Toprağımızı alalım. Evet şöyle. Ben nereye geldim arkadaşlar? Aa, burası da neresi? Ana, baltalı köylüler var arkadaşlar burada. Ben ne yapacağım? Arkadaşlar beni öldürecek bunlar.
Arkadaşlar ya ben bunları öldüremem arkadaşlar. Görüyorsunuz yani, ayıp ayıp. Bize bir şey ver. Tahta kürek var da tahta kürek de öldüremem ki arkadaşlar. Uf, ne yapacağız arkadaşlar ya? Diye şalter var elimde, açarım da. Yani ne yapacağız şimdi arkadaşlar? Çabuk. Arkadaşlar tepemizde fıçı var. Aa, arkadaşlar tepemizde zaten fıçı varmış ya. Demir kılıç düğmeye gerek yok. Evet arkadaşlar. Teker teker yanıma çağıracağım. Şimdi benim buradan kurtulmam lazım. Kurtulalım. Allah Allah, bize saldırmıyorlar arkadaşlar, görüyor musunuz? Ben bunları öldürürüm bari arkadaşlar. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Aa, zümrüt düşüyor. Zengin olduk. Bir zümrütümüz oldu arkadaşlar. Arkadaşlar şunları öldürelim yavaştan. Allah Allah, bize hiç saldırmıyorlar. Acaba eğitimli mi bunlar? Demir kılıçla öldürüyoruz arkadaşlar hepsini. Oy, çok güzel. İki tane daha zümrütüm oldu. Seni de öldüreceğim. Galiba hepsini fotoğraf çektik arkadaşlar yanlışlıkla. Devam edelim. Neyse. Ya arkadaşlar zaten saldırgan değiller. Gerek yok. Ben en iyisi dikkat diyor. Bakayım. Ana dikkat diyor. Hem de kırmızı. Şunu açalım önce kapıyı. Aha. Dikkat. Burada ne var? Çık bakayım köylü. Aha, yandık, boku yedik şimdi arkadaşlar. <gasps> Olamaz. Köylü gitti buraya. Hayır. Arkadaşlar ölüyorum. Ölüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar öldüm arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar farklı yere ışınlandık. Hayır hayır hayır. Lavın içine girdim. Arkadaşlar bir tuzak olmalı. Yeniden mi geldik arkadaşlar? Allah. Gene yaptık ya. Yaptık yapacağımızı.
Hemen gidelim arkadaşlar. Evet. Gece görüşü lazım bize. Gece görüşü lazım. Gene karanlıkta kaldık arkadaşlar. Ne yapacağız biz gene? Evet arkadaşlar. Tamı tamına 9 dakikalık videomuz oldu. Evet arkadaşlar. Demek ki bu buraya kadar arkadaşlar. Diğer videomuza kurtulacağız, merak etmeyin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay diyorum arkadaşlar. Hepinize selam.